Bugün konumuz otomotivdeki yenilikler. Yeni modeller değil ama bu sefer otomotivdeki bazı haberlerden bahsedeceğiz. Bazı değişiklikler var e, durumlarda. Yani Otoshops'un katkılarıyla hazırladığımız pazar sohbetlerinden bir yenisiyle daha karşınızdayız ve yanında da Halit Bolkan. Nasılsın Halit abi?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. E, ilk konumuz geleceğinin ne olacağı belli olmayan markalardan bir tanesi aslında bakarsanız çok bilindik bir marka ama e, farklı yönlere çekilebilecek bir açıklama sonrasında sanki otomobil üretmeyi bırakacaklarmış gibi anlaşıldı. Seat'tan bahsediyoruz. E, Seat'ın durumunda bir marka doğurdu Seat içinden, Cupra markası. E, eskiden performanslı modellerine e, isim veriyordu, Cupra ismini veriyordu.
Evet.
Ama sonrasında Cupra bir marka haline dönüştü ve çok da başarılı oldu. Özellikle Formentor'la gerçekten de e, ciddi bir başarıya ulaştı ve sanki bir anda da premium dünyaya giriş yapabilmiş gibi de oldu, değil mi?
Evet, evet, evet. Gibi görünüyor. Bir de Türkiye'de on bin adeti geçti biliyorsun filan.
Evet, evet, evet.
Böyle beklenmedik bir şey. Formentor evet. E, kendine özgü ilk modeli zaten Formentor.
Evet.
Şimdi elektrikler de var, Born falan gibi ama hani ilk başta biliyorsun işte Ateca'nın, Leon'un filan daha sportif eklentili versiyonlarını çıkarttılar piyasaya.
Yani Leon'un bir Cupra versiyonu olurdu eskiden mesela, en güçlü versiyonu, G T I versiyonu aslında bakarsanız tam olarak.
Evet. Cup Racing zaten Cupra.
Evet, evet oradan geliyor. E, sonrasında Cupra Leon ismini aldı mesela, Leon'un performanslı versiyonu ve en sonunda da e, Formentor'la birlikte kendi modeli de ortaya çıkmış oldu. Cupra sonrasında Seat'ın otomobil üretmeyi bırakacağı ve bir mobilite markası şirketi ne dönüşeceği e, gibisinden bir şeyler söyleniyordu ama tam olarak durum öyle değilmiş.
Şirketi, markası.
<laughs>
Yani öyle algılanan bir açıklama oldu. Hemen bunu düzeltmeye çalıştılar, düzelttiler ama biliyorsun ilk söylenen daha çok akılda kalır ya.
Evet, daha çok akılda kalıyor.
E, işin gerçeği de bu maalesef. E, evet düzelttiler. Sonra bu tartışmalar bitmişti. Ama şimdi bambaşka bir hikaye başladı.
Bambaşka, bambaşka denmez aslında ama yani şimdi önümüzdeki e, plan şu şekildeymiş. İngiliz e, otomobil dergisi vardır, Autocar. En eski otomobil dergisi galiba, değil mi?
Evet, evet.
Adamların Ford'da yol testleri falan var.
E, bin sekiz yüz doksan dokuz falan olması lazım kuruluşları.
Abartmıyorum hiç ama. Evet. Otomobil kadar eski neredeyse dergi.
Evet.
E, eminim siz de biliyorsunuzdur. Oraya yapılan özel bir açıklama e, diyor ki eldeki modellerin hepsinin ömürleri uzatılacak. Bunu birkaç marka daha yapacak, birazdan konuşacağız zaten. E, eldeki modellerin ömürleri uzatılacak. Bu ne demektir? E, Ibiza, Arona ve Ateca gibi modeller makyajlanacaklar tekrar. Makyajda bayağı detaylı bir değişiklik olacak bu ve bir ömür daha belki de sürecek hale getirilecekler.
Yani e, büyük ihtimalle gövde panellerinin neredeyse tamamını değiştireceklerdir ama kabuk çıkıyor, altında malum şasi, platform, motor vesaire kalıyor ya, oraları aynı kalacak.
Evet. Yani teknolojisi belki elektronikleri biraz daha güncellenir.
Ya belki küçük ayar değişiklikleri yaparlar. E, o platform o yeni teknolojiyi kaldırabiliyorsa tabii, o da başka bir problem.
Tabii M Q B sıfır Arona ile e, Ibiza, Leon zaten M Q B Evo'da. Sadece Ateca birazcık geride kalacak M Q B altyapıda.
Tabii eski Tiguan tabii o, evet.
Belki onu M Q B Evo'ya e, dönüştürebilirler. Ama sonuç itibariyle ömürler uzatılacak. Otokar için hazırlanmış bazı görseller var. Eğer onun paylaşılabilir halde olanını bulursam siz de şu anda görürsünüz zaten Arona ve Ibiza'daki değişiklikleri. Ne diyorsun bu konu hakkında? Ne, yani bu ne gösterir mesela <laughs> böyle bir yön?
Şimdi e, biraz sonra bir iki marka daha konuşacağız. Buna benzer bir takım yaklaşımlar var. Elektrikli otomobil pazarı Avrupa'da e, bazı arkadaşların beklediği kadar hızlı gitmiyor şu anda. Yani ilginç bir durum var. E, elektrikli otomobil tutkunları oluştu çok kısa bir sürede.
Fanatikleri var bir. Onlar enteresanlar zaten.
Fanatikleri de var. Yani onlarla herhangi bir şey tartışmanı falan mümkün değil.
Herhangi bir konunun fanatiği enteresan oluyor, evet.
Yani onlar tartışılmaz. Ee, ve tabii bir iki yıl boyunca çok ciddi pazar hızlı büyüdü. Türkiye'de de pazar çok hızlı büyüdü. Yani onlarca kat. Yani onlarca abartmayayım hadi on bir kat büyüdü bir senede.
Onlarca değil mi? Ondan büyükse onlarca olur.
<laughs> Ondan biraz sonra tabii.
<laughs>
Ee, şaka bir yana çok hızlı bir büyüme sergilendi elektrikli otomobil pazarında ama e, mesela son aylarda daha yatay bir gidiş var. E, zaten bir bu kadar hızlı büyüyen pazarın sürekli büyümesini bekleyemeyiz. Şimdi niye büyüdü pazar bu kadar hızlı ona bakmak lazım. Türkiye için konuşmuyorum ama Avrupa pazarında özellikle bazı ülkelerde çok ciddi destekler verildi, teşvikler verildi. Yani işte örnek veriyorum, Fransa'da altı bin euro, yedi bin euro devlet destek veriyor otomobili satın alırken.
Siz otomobil satın alıyorsunuz, devlet onun altı bin eurosunu geri ödüyor size mesela.
Aşağı çekiyor yani. Ha.
Öyle öyle teşvikler verildi.
Şimdi e, zaten benzinli ya da dizel otomobillerle elektrikli otomobillerin e, üretim maliyeti arasında ciddi fark var. E, dolayısıyla bu fark yüzünden normalde insanlar gidip elektrikli otomobil almazlar. Bu farkı mümkün olan en düşük yere çektiğin zaman işte şey hesabı yapılmaya başlanıyor. Lan yakıta vereceğim para var, şu var, bu var. E, Norveç'te mesela ki oransal olarak en büyük elektrikli otomobil pazarı bildiğimiz kadarıyla.
Evet. Küçük küçük bir pazar ama büyük, çok çok yüzde seksenlere kadar çıktı herhalde pay.
Evet, oransal olarak en büyük elektrikli pazarı seksen beşe kadar geldi galiba. Tabii bunun içinde pluginler de var.
Evet.
Onu atlamayalım. Ama şunu dediler, otoyol bedava, otopark bedava, şu bedava, bu destek, o destek. E, o zaman da tüketici doğal olarak elektrikli otomobile yöneldi. Fakat şimdi e, ülkeler bu destekleri, teşvikleri kaldırmaya başladılar bir kere. Bir de elektrikli otomobille yaşamanın bazı zorlukları var. Yani herkese uygun değil. E, bazen çok uygun.
Bazı insana çok uygun. Ben mesela çok seviyorum.
Evet.
E, test otomobili kullanmak çok keyifli. Ama test otomobili kullanmak keyifli tabii yani. <laughs>
Şimdi e, şöyle bir gerçek var. E, mesela beyaz yakalı olsan veya mavi yakalı olsan, yani sabah evinden çıkıp st- e, sabit bir iş yerine gitsen, akşama kadar orada çalışsan, sonra da evine dönsen e, ve gideceğin geleceğin mesafe hani toplamda gün içerisinde elli kilometre altmış kilometre ise elektrikli otomobille yaşayabilirsin. Bir de evine ya da iş yerine yakın ya da orada bir e, Gece takacağın ya da gündüz takacağın bir e, şarj cihazı varsa, A C özellikle, çünkü o zaman çok ucuz.
Evet. En, en kötü ihtimalle ya alışveriş yaptığınız alışveriş merkezinde şarj aleti olacak. Akşam eve gitmeden önce alışveriş yaparken aracı şarj edeceksiniz. Ya öğlen yemeğe gittiğiniz yerde şarj aleti olacak. Yemeğe gittiğinizde aracı şarj edeceksiniz ya da evinizde olacak, iş yerinizde olacak. Yani bunun dördünden bir tanesi olmazsa özel yolunu değiştirirsen çok zorlayıcı.
Ya tabii şimdi ama şöyle zor. Şimdi beş gün boyunca eğer otomobilin şarjı sana yetiyorsa o zaman çok büyük problem yok.
Ya haftada bir yaparsın.
Haftada bir şarjla, bir buçuk şarjla belki yani hafta sonunda bir yerlere gidip gelirsen kurtarabiliyorsun. Ama herkesin hayatı böyle değil, her şehir de böyle değil. E, yani bir de şimdi öyle durumlarla karşılaşıyorsun ki yüzde yirmi şarjım var. Normalde seni bir gün daha işe götürür getirir ama akşam acil bir şey oluyor, bir şey çıkıyor ve bir yere gitmek zorunda kalıyorsun.
Aniden bir şey çıkıyor.
Eller yukarı.
Tabii.
Çünkü onu şarj etmek için en az yarım saate ihtiyacım var. Hani bir yere gidip gelecek kadar şarj etmek için. Ee, şehirler arası yola gitmek hala daha ciddi problemli. Yani problemden kastımız şu, aceleniz yoksa problem yok.
Geniş geniş.
Ama e, <laughs> diyorsunuz değil mi?
dokuz saate on dört saatte giderim ben diyorsanız. <laughs> Sıkıntı yok. Ben yaşadım mesela.
Şimdi Türkiye'de de baktığımız zaman e, belli rotalarda evet e, ciddi adette şarj istasyonu kuruldu, kurulmaya devam ediliyor. Ama işte dokuz günlük tatil geliyor. Tekrar ediyorum ben burada hep söylediğim lafı.
Bunu yapsak mı ya? Birinden bir tane elektrikli otomobil söylüyorsun söylüyorsun <laughs> bayramda.
Bayramda çıkamam o yola, kusura bakma. Şunu söylüyorum ben, aynı saat dilimi içerisinde İstanbul'dan bin tane elektrikli otomobil İzmir yönüne doğru yola çıksa kaç tanesi İzmir'e varır?
Yok, öyle bir şey kaldıracak olan herhangi bir şey yok, sistem yok. Yani ben de hep söylüyorum, akaryakıt istasyonları bile kaldıramıyor.
Peki
Elektrik şarj istasyonu hiç kaldıramıyor.
şöyle söyleyeyim. yüz tane olsun.
Olmaz, çok zor yani.
yüz tane elektrikli otomobil aynı saat dilimi içerisinde yola çıkarsa kaç tanesi varır?
İstanbul İstanbul-İzmir arasındaki otobanda şu anda çok fazla, ben geçen gün gittim geldim bu hafta içerisinde. Çok fazla şarj aleti kuruluyor şu anda, kurulum aşamasında.
Kuruluyor ama.
Muhtemelen bayrama da onlar yetişir, açılırlar. Bayrama şu anda bir haftamız var arada.
Umarım. Umarım. Umarım.
Yani açılmak üzereydi çoğu. Ee, onların büyük bir kısmı açılır, hizmete alınırlar bir şekilde umarım. Ama yine de mesela yüz tane, yüz elli tane yoktur mesela. Kuvvetle muhtemel. O otoban üzerinde.
Bir de şu var. Şimdi bak.
Çoktur ama yüz elli tane yoktur.
Şu anda Türkiye'de satılan elektrikli otomobillerin büyük çoğunluğunun menzilleri dört yüz ile altı yüz kilometre arasında. Ağırlıklı böyle. Ee, ve bu araçların hani şarj ihtiyacı aşağı yukarı aynı yüz kilometre içerisinde kendini gösterecek.
Tabii. Hepsi, hepsi aynı yere kadar gidecek. Çok enteresan bir plan yapmazsanız.
Dolayısıyla, <laughs> tabii, dolayısıyla e, o, o, Osman Gazi Köprüsü'nde kimse şarj etmeyecek kolay kolay otomobilini ki bazıları ederse akıllıca davranmış olur. E herkes Balıkesir, hani Bursa, Balıkesir, Susurluk tarafında şarj etmeye çalışacak.
Balıkesir Susurluk özellikle bence o civarlar çok can alıcı olur.
Evet. Yani şimdi dört yüz kilometre olanlar Bursa'da girebilir. <laughs> Yani o tarafta girebilir.
i dörtler vesaireler belki bir İzmir'e kadar zorlarlarsa belki.
Onlar yok. Yok. Yani yüz onla giderse bile gidemez.
Evet.
Ben çünkü denedim daha önce.
<laughs> Doğru değil mi?
Ee, Savaştepe'de falan. Ya var, şarjım vardı yüzde otuza yakın ama E, İzmir'e girişte biterse şarjını ne yapacaksın?
Evet.
Ya dolayısıyla çok planlı programlı olmayı gerektiriyor elektrikli otomobiller. E, altyapı problemleri hala maalesef devam ediyor. Ne kadar hızlı geliştirilse de e, satışlar böyle çıkarken altyapı böyle yükselemiyor. E, Avrupa'da da benzer şikayetler var. Ama Avrupa'da da daha temel olan şey e, başka hikayeler de var burada. Bir, teşvikler kalkınca pahalanıyor otomobil. Ama diğer taraftan ikinci el değerleri çok düşüyor.
İkinci el değeri bence şu anda elektrikli otomobildeki en önemli sorunlardan bir tanesi.
Aynen.
Yani ikinci el değerleri gerçekten çok hızlı düşüyor. Bunun üstüne sürekli modeller ucuzluyorlar. Sıfır elektrikli otomobiller ucuzluyorlar. Üretimleri ucuzluyor, rekabet artıyor vesaire.
Sen pahalı almış oluyorsun.
Ee, evet, sen pahalı almış oluyorsun. İkinci elde o da değer kaybına neden oluyor. Mesela Tesla çok ciddi indirimler yaptı bütün dünyada. Türkiye'ye pek yansımıyor ama dolarla <laughs> aynı seviyede olduğu için. Ee, Tesla büyük indirimler yaptı mesela. Orada ciddi sorunlar yaşanıyor mesela ikinci elde, ikinci el değerlemesinde.
E canım o e, araç kiralama şirketinin C E O'sunun, Hertz'in C E O'sunun başını yedi bu iş.
Hertz, Hertz'ti galiba. Evet.
Yani ciddi zarar yazdılar yani.
O da bütün ama bütün şey yumurtaları aynı sepete toplamış şimdi yani. <laughs> Orada tabii aldığı risk büyüktü.
Yapacak bir şey yok.
Onun da karşılığını gördü yani.
Başka bir şey daha var. E, kazalarda, elektrikli otomobilde özellikle biraz şiddetli kazalarda e, çıkan maliyet daha yüksek. Dolayısıyla sigorta problemi var. Yani sigorta bedelleri çok yükselmeye başladı.
Tamirat bedelleri çok yüksek.
Tamirat bedeli çok yüksek çünkü dediğin gibi. Dolayısıyla böyle problemler çıkınca bir, bir yavaşladı piyasa. Yani e, yükselme hızı durdu. Şu anda sabit gidiyor Avrupa pazarında ağırlıklı olarak. Türkiye'de de benzer bir durumla aslında karşı karşıyayız. Yani geçen yılki satışlara baktığın zaman işte yetmiş küsur binler falan satıldı. Nissan'larla beraber altmış yedi bin civarı tamamen elektrikli satıldı. Bu yıl o adede ulaşılır mı? Geçilebilir mi?
İlk, ilk iki ay için zor, yani ilk iki aydan bakarsak zor gözüküyor.
Zor görünüyor şu anda. Tabii burada e, Çinli markaların Türkiye'ye araç getirememesinin de önemli bir etkisi var. Bunu kabul etmek lazım.
Tabii şu anda ilk iki ay üzerinden bakacak olursak Çinliler hala, Çinli markalar hala elektrikli otomobil satıyorlar.
Ama, ama yine de bazı tüketiciler şey diyebilir, ya bunun devamı gelmeyecek, almayayım ben diyebilir.
Satışta var. Tereddüt ediyor olabilir. Evet.
Mümkün.
Yoksa mesela M G dört hala satışta, Skywell'ler hala satışta, bir sürü Atto'lar, B Y D'ler satışta.
Tabii canım. E, Atto üç de var. Yani var. Ee, yani ama dediğim gibi biz ikinci eli önemseyen bir toplumuz. Çünkü e, aldığımız otomobiller çok pahalı ve bizim sermayemiz o aynı zamanda ikinci el değeri ne kadar az düşerse o kadar iyi diye bakarız. Şimdi e, alacağım otomobili ya devamını getiremezlerse o zaman çok ucuza satmak zorunda kalacağım. Zaten elektrikli otomobilin ikinci eli şu anda Türkiye'de yürümüyor. Ya belki tek tük bir iki modelde, evet, tek tük bir iki model e, belki bir şekilde satılıyordur iyi değerlerle ama çoğu maalesef o düzeyde değil.
Öyle bir pazar yok aslında. Oturmuş, evet. Tabii.
Dolayısıyla bütün bunların ışığında e, Avrupalı bazı otomobil üreticilerinin başındaki önemli yöneticiler de benzer açıklamaları arka arkaya yapmaya başladılar. Yani Avrupa'da elektrikli dönüşümü sanıldığı kadar çabuk gerçekleşmeyecek.
Biraz ileri tarihe ötelenecek, oraya doğru gidecek e, açıklamaları geldi.
Bu da ne demektir? Aslında eldeki planların uzatmaya, uzatılması gerekiyor demektir. Yani daha uzun bir aralığa yayılması gerekiyordur. Mesela Seat'ın yaptığı tam olarak bu. Elindeki mevcut modelleri yeni yatırım ya da minimum yatırım yaparak belki de minimum yatırımla eldeki modellerle daha uzun süre piyasada kalmaya devam edecek.
Evet, minimum yatırımla
Ee, elindeki modelleri olabildiğince güne uygun tutmaya çalışacak.
ya, kendini güvende tutmaya çalışıyor.
Evet, evet, evet.
E, bak Mercedes
Aslında Volkswagen Grup açısından da belki de anahtar bir şekilde, yani işte her e, yumurtayı aynı sepete koymamak gibi.
anahtar bir şey bu, evet.
İkinci bir sepette mesela Seat olacak. Seat'ın yaptıkları olacak. E, belki bunu Volkswagen başka modelleri, başka markalarında da ya da diğerleri de başka markalarında da devam ettirebilir, yapabilirler.
Tabii canım, yapabilir. İşte Mercedes-Benz'in C E O'su Ola Källenius'tan bir açıklama geldi biliyorsun. O da aynı şeyi söylüyor. Diyor ki e, iki bin otuzda Avrupa'da hani bütün e, modellerimizin veya bütün modellerin elektrikli olmasını beklemiyoruz.
Evet.
Avrupa buna hazır değil. Dolayısıyla işte Mercedes'in açıklamasının devamı şu: biz yeni nesil içten yanmalı motorlar geliştiriyoruz.
Yeni bir içten yanmalı motor ailesi geliştirecekler yani.
Bu ne demek? Ve söylüyorlar zaten iki bin otuzlarda da biz benzinli belki de dizel satmaya devam edeceğiz diyor Mercedes elektriklilerin yanı sıra.
Kuvvetle muhtemel hibridin şafağını göreceğiz. Hibridin inanılmaz derecede yükseldiğini göreceğiz.
Evet. E, son iki aydaki Avrupa satışlarına bakarsan plug-in hibritlerin yükseldiğini görürsün.
Evet. Plug-in hibritler evet iyi bir çözüm olacaklar gibi gözüküyor araya, aradaki o geçiş sürecinde. Belki onlar biraz daha canlanırlar, biraz daha üzerine düşünülürse de daha rahat şarj edilebilir mesela plug-in hibritler vesaireler. C C S'ten şarj edilen bir sürü plug-in hibrit var şimdi.
Evet, evet.
Ee, yani kamuya açık alanlarda daha rahat şarj edilebilen plug-in hibritlerle beraber birazcık dönüşüyor yani aslına bakarsanız otomotiv pazarı. Ee, bu iki gösterge. Şöyle düşünebilirsiniz bu arada Mercedes konusunda. Mercedes elektrikli de başarısız oldu. Benzinli satmaya devam edecek satabildiği yere kadar. Mercedes elektrikli konusunda e, başarılı oldu olmadı tartışılır. Sonuçta bir sürü farklı modeli olan bir üreticiden bahsediyoruz ve ne olursa olsun önceliği içten yanmalılar denilebilir herhalde. Ya da müşteri bazında baktığınızda evet.
Onların yaptığı araştırmalara biz ulaşamıyoruz. Evet. Onlar özel, her firma araştırmalar yaptırtıyor. E, tüketicilerle konuşuyor. E, hükümetlerle görüşüyorlar. Şimdi Avrupa Birliği içerisinde tamam bir e, elektrikli furyası başladı ama diğer taraftan Çin'e bağlı kalmak bu konuda çok ciddi bir problem. Dolayısıyla aslında dikkat edersen Stellantis, işte Mercedes, B M W vesaire kendi batarya fabrikalarını, kendi çip fabrikalarını, kendi elektrikli motorlarını falan üretmeye başladılar. Yani onun için yatırımlar yapmaya başladılar. Ve burada mesela Renault'un son yaptığı elektrik motorunu da kendisi yaptı, kendisi geliştirdi. Ee, bu rare earth dedikleri hani nadir dünya elementleri hiç yok.
Nadir element.
Ve bu elementlerin büyük çoğunluğu sadece Çin'de var. Şimdi orayla bağlantıyı kesiyor. Yani Çin'e göbekten bağlı kalmak yerine e, elektrikli otomobili biraz daha öteleyip E, yeni yeni çözümler bulup ki bence en doğrusu full hibrit ve plug-in hibritlerle bu geçişi daha sağlıklı yapmaktı. Açıkçası bu kadar hızlı elektrikliye geçmek gerekli miydi?
Yani evet, zaten
Bence tartışma konusu bu.
en baştaki plan zaten üç aşağı beş yukarı buydu. Yani hibrit, sonra plug-in hibrit, ondan sonra elektrikliye yavaş yavaş yumuşak bir geçiş yapılacaktı ama küresel salgın sırasında ne olduysa oldu ve bir anda her şey, bütün ibreler elektrikliye dönmüş gibi.
Buydu.
Herkes elektrikli otomobiller almaya çalıştı. Devletler inanılmaz katkılarda bulundu vesaire vesaire.
Orada, orada bak enteresan olan devletlerin verdiği teşvikler biliyor musun?
Evet.
Yani çok ilginç.
Ve sürdürülebilir olmayan teşvikler bunlar.
Evet tabii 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 tabii.
Yani bir yıl, iki yıl, beş yıl yaparsın ve elektrikler belli bir seviyeye ulaştığında da pazarda belli bir seviyeye ulaştığında bu teşvikler geri teper.
Şimdi şey bekleniyordu tabii.
Norveç'teki gibi.
Elektrikli otomobillerin üretim maliyetleri düşecek. Tamam, batarya fiyatları düştü. Ve otomobilin neredeyse üçte bir maliyeti batarya zaten. Ee, ama gene de beklenen yere kadar gelmedi.
Gelmedi. Gelmedi ve üstüne mesela lityumu çıkarmak şu anda karlı değilmiş. <laughs> Lityum fiyatları düştüğü için <laughs> lityum çıkarmak karlı değil.
Evet tabii tabii. Petrol gibi.
<laughs> Evet yani hayır.
Petrol gibi yani.
Belli bir seviyede kalması gerekiyor sonuç itibariyle. Ee, yani sonuçta pek çok çıkmazı var. Bazıları çözülebilecek şeyler, bazıları biraz daha zaman alacak şeyler. Ee, politika var işin içinde zaten. Asıl zorlayıcı kısmı.
Çok karmaşık aslına bakarsan.
Evet, evet, evet.
Yani e, mesela geçen seneydi yanlış hatırlamıyorsam plug-in hibritlerle ilgili bir araştırma yapmıştı Avrupa Parlamentosu. Plug-in hibritler de elektrikli kabul ediyor bu arada şarj edildiği için. Ve plug-in hibrit sahipleri teşvikle otomobil alıyorlar. Fakat hiçbiri gidip neredeyse şarj etmiyormuş. Dolayısıyla e, plug-in hibriti şarj etmezseniz o zaman o hedeflenen emisyon düşüşünü sağlayamıyorsunuz. Dolayısıyla iki bin, tabii iki bin yirmi beşte yeni bir genelgeyle plug-in hibritlere yönelik yeni bir düzenleme yapılacağı açıklandı.
Aldatmacaya dönüyor yani.
Ama şimdi bu gidişatta nasıl bir düzenleme olur? Plug-in hibritlerin önü daha çok açılır mı yoksa e, full hibritten tekrar elektrikliye dönüş mü başlatılır? Bilmiyoruz ama çok da zaman yok. Bir sene var yani alt üstü.
Çok zaman, evet. Evet.
Çok enteresan yani şaşırtıcı gelişmeler ama Avrupa Birliği'ndeki otomotiv üreti, otomobil üreten ülkeler kendi markalarını korumak için, ki biliyorsun Çin'e e, soruşturma açtılar. Sübvansiyon var mı yok mu? Hani e, şüpheleniyorlar.
Devlet sübvansiyonundan şüpheleniyorlar.
Aynen öyle. E, ve bir de tabii işte ham madde konusundaki bağlılıklar, e, batarya üreticileri ağırlıklı olarak Çin'de en büyükleri. E, onlardan sıyrılmaya çalışıyorlar. E, bunun için de zamana ihtiyaçları var. O zamanı kazanmak için bazı şeyleri gevşetebilirler diye düşünüyorum. E, yoksa Mercedes veya işte, e, işte Seat vesaire bu tip adımlar atmazdı kolay kolay.
Yani evet, bir, bir beklenti olduğunu gösteriyor aslına bakarsan bunların hepsi. Bu arada Amerika'da da durum çok farklı değil. Mesela daha bugün okudum. E, Ford F yüz elli Lightning isimli bir e, elektrikli pick-up'ı var. Oradaki iş gücünü azaltmış. Yani üretimi yavaşlatmış aslına bakarsanız. Bir, bir vardiyayı mesela kaldırmış ortadan gibi. Orada da bazı sıkıntılar var. Startuplarda zaten elektrikli otomobil startuplarında bayağı bir e, debelenenler vesaireler var. Sonuç itibariyle daha henüz oturmamış bir pazardan bahsediyoruz. Bunda bazı e, farklı sonuçları olacak gibi.
Bu arada şu, e, seninle de konuştuk ya bugün, bir araştırma var. Edmunds isimli bir e, internet sitesi galiba Edmunds.
Hı hı.
Çok emin değilim. Amerika'da bir internet sitesi. Bir araştırma yapmış kendi takipçileri, aboneleri vesairelerle ilgilidir muhtemelen ve muhtemelen de Amerika içerisinde, Amerika Birleşik Devletleri ile e, sınırlıdır. Belki Kanada dahildir de Kuzey Amerika e, olabilir, olabilir.
Evet. Kanada onların sayılır. <laughs>
E, yapılan bu araştırma, anket aslına bakarsanız araştırmadan çok. Diyor ki, garip değil mi sonuçlar aslına bakarsan? Yani e, elektrikli otomobil satın alma potansiyeli olanların yüzde kırk altısı iki yüz mile kadar olan menzilleri yeterli buluyorlar. Yani iki yüz milde ne yapıyor? Yaklaşık üç yüz elli kilometre yapıyor. Değil mi?
Yani
yüz yüz altmış olduğuna göre üç yüz yirmi kilometre yapıyor.
üç yüz,
üç yüz yirmi kilometreye kadar menzilleri, yani üç yüz kilometrenin biraz üzerindeki menzilleri kabul ediyorlar ve yüzde yirmi beşi civarı yüz mile bile razı.
yüz altmış kilometre yani.
Yani şuradan baktım mesela hiçbir şekilde ne denir, endüstrinin e, sunduklarıyla alakadar değil. Herkes dört yüz, beş yüz, altı yüz kilometre menziller.
Ama şimdi, şimdi yüz altmış kilometre, yüz elli kilometre, yüz altmış kilometre menzil bana yeter diyenler büyük ihtimalle evden markete gidecek, marketten eve dönecek.
Evde. Evet, aynen, aynen, aynen.
Hepsi bu.
Yani bu tabii ki Kuzey Amerika pazarının gerekleri, daha doğrusu insanların nasıl kullanacağıyla alakalı bir araştırma. Ama Kuzey Amerika'da da hiçbir üretici Ford hiç yüz millik menzili olan bir otomobil üretmeye çalışmıyor mesela.
Yok canım. yüz binlik benim hatırladığım sadece Fluence Z E vardı.
Evet. <laughs> O yüz kilometreydi zaten bir de.
Yok yok. Biraz daha yüz altmış falandı.
Ha, evet, fabrika, fabrika yüz seksen açıklıyordu da yüz kilometre gidebiliyordu sadece.
Tabii yani. Ha.
Onu demek Fluence Z'ye götürsek Amerika'da şu anda deli gibi satacak yani.
Nereye gitse olacaktı.
<laughs> O yüz millik araba geldi diye. Bunun dışında mesela hiç pick-up istemiyorlarmış. Pick-up kullananlar daha doğrusu elektrikli hiçbir şekilde e, şu anda sıcak bakmıyorlarmış. Ama bir sürü pick-up modeli var elektrikli. Endüstri çok da iyi okuyamıyor mu bu sefer? Yani normalde çok iyi yönlendirirler ve kendileri de...
Şimdi bak şöyle bir şey var. Ee, biliyorsun arz talebi yönlendirir ya. Pandemi dönemi biraz karıştırdı. Her şey bir, bir yer değiştirdi sanki böyle.
E, evet, evet.
Ama tabii burada Tesla etkisini bir kere ortaya koymak lazım.
Tesla'yı takip ettikleri için tüketicilerin gerçek beklentilerini mi karşılayamıyorlar o zaman? Öyle bir şey mi var? Öyle bir durum var yani.
Ya da ya da hani Tesla arz etti ya e, ve karşılık buldu.
Ha, çıta yüksekliğini belirledi. Ondan aşağı kimse şey yapamıyor, bakamıyor.
Evet. Şimdi yine evet aynen öyle. Ya ben öyle düşünmeye başladım. Ha bu arada Tesla'nın yaptığı pick-up'ı da e, hani tasarım olarak beğendiğimi söyleyemeyeceğim, kimse kusura bakmasın. Öyle bir şeye ihtiyaç var mı? O da ayrı bir tartışma konusu da. Şimdi Japonlar da biliyorsun bazı markalar elektrikli pick-up'larını tanıtmaya hazırlanıyorlar filan. Ama pick-up dediğin aslında bir nevi iş makinesidir. Hani araziye maraziye gidersin filan.
Evet.
Ya elektrikli
Ama şimdi bizim lüks pick-up'lar da, şimdi geçen Amarok kullandım ben V altısını mesela. O da pick-up değil. O da kasalı kasalı S U V gibi artık yani.
ya tabii tabii. Fakat bak iki sene önce e, Toyota'nın uluslararası bir toplantısına katılmıştım. Online tabii. Pandemi döneminden yeni çıkarken. E, ve bu soruyu sordum biliyor musun? Hilux bir de şimdi e, emisyonlar yüzünden, emisyon kuralları yüzünden Avrupa'da neredeyse pick-up kalmayacak.
Kalmıyor.
Hakikaten yok yani. Hilux falan da çıkacak yani.
Ranger, Amo-, Amarok, bir de Hilux'ta daha devam edebiliyor yani.
Ha işte. Ama yani çok uzun süre devam edemeyecek.
L iki yüz, D-Max onların hepsi gitti.
Onlar ayrıldılar pazardan. <laughs> Adadan ayrıldılar.
E, o zaman ben sordum Toyota yetkililerine. Dedim ki elektrikli ya da hibrit pick-up çalışmanız var mı? E, bu soruya ne evet ne hayır diyebiliriz dediler. Dedim ki tamam, belli olacak bir şeyler. Nitekim işte geçtiğimiz günlerde öyle bir haber çıktı. E, fuel cell
Hidrojen fuel cell'li bir tane Hilux yapıldı ve o orada kullanılacakmış gibi biraz
e, ama bu, bu şimdi evet. Yani e, Mitsubishi de sanıyorum öyle bir şey e, hazırlamış şimdi.
L iki yüz, L iki yüz için.
L iki yüzün yenisi. Yani elektrikli, hibrit, işte fuel cell falan, yani yakıt hücresi. Bunların hepsi artık deneme yanılma yöntemiyle biraz da pazarda kendine yer açacak. Ya ben bir e, gerçekten de Amerika'da o uçsuz bucaksız e, çiftliklerden birinde çalışıyor olsam ben elektrikli bir araç istemem. Yani ne olacağı belli değil çünkü.
Yani
Düşünsene, boğa kaçtı arkasından onunla gidecek. Yani nereye kadar dayanacak yani?
<laughs> bilmiyorum, zor tabii yani bunlar. E, bu arada Japonlardan laf açılmışken bir de e, Amerika'dan laf açılmışken yine bu Edmunds'ın araştırması e, en güvenilir beş elektrikli otomobil üreticisinden, yani hangi markanın elektrikli otomobiline güvenirsiniz gibisinden bir e, soru sorulmuş. Birinci Tesla ama o da yüzde yirmi beşler civarında, öyle çok şey değil.
yirmi dört, yirmi dört galiba.
Yani evet evet çok çok yüksek değil. İkinci B M W. Tamam, olabilir.
O da yüzde on dört bu arada.
O da öyle bir şey. E, üçüncü Toyota, dördüncü Honda. <laughs> İkisinin de bu arada birer tane elektrikli modeli var <laughs> Kuzey Amerika'da. <laughs> Hibritlerden herhalde.
Ve, ve bunlar yüzde on üç falan. Hani B M W'nin bir tık altında sadece.
Evet evet yüzde on üç falan. Hibritlerdendir herhalde. Hibrit üretiyorlar, elektrikli üretim ne kadar zor olabilir ki falan diye düşünmüşlerdir herhalde.
Büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle.
Sonra da Chevrolet ile
Bak ama markaya, markaya güvenmek böyle bir şey ya.
evet marka güveni. Evet.
Marka güveni bu. Yani ne ürettiğine bakmıyor.
Toyota ile Honda üretir, düzgün üretir diyor adam.
Evet. Onlar düzgün yapar deyip geçiyor insanlar. Bu, bu o markalar için muhteşem.
Muazzam. Yani olmadıkları bir pazarda, neredeyse olmadıkları bir pazarda bu kadar güven uyandırmış olmaları.
Hakikaten. Evet, sonrasında da Chevrolet geliyor bu arada.
Chevrolet ile Ford geliyordu herhalde, evet.
Ford geliyor. O biraz Amerikancılıktan dolayıdır büyük ihtimalle.
<laughs> Herhalde olabilir, olabilir, olabilir. Ee, enteresan yani sonuç itibariyle elektrikli otomobiller konusunda şu anda bir belirsizlik var. Bu belirsizlik de üreticileri de farklı yollara itiyor. İşte Seat'ın modellerini, e, ömrünü uzatması ya da e, Mercedes'in tekrar içten yanmalı motorlar geliştirmeye başlaması.
Kendilerini yedekliyorlar.
Evet.
Olası rüzgar değişikliklerine hemen cevap verebilmek için. Mesela Tesla'nın böyle bir şansı yok.
Doğru.
Yani elektrikli otomobile ilgi düşerse Tesla da düşer.
Yani Tesla'nın bir de e, ne denir buna? İki ucu kötü değnek diye bir <laughs> laf vardır. <laughs> Şimdi bulamam, onun eminim. Evet, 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 o da, o da olur, o da olur, bravo.
Aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık diyelim bence.
E, Tesla'nın da şöyle bir durum var. Bir yandan Çinli markalarla rekabet etmek için fiyatlarını aşağıya çekmeye çalışıyor. Ama bu ikinci el değerlemesini çok kötü yapıyor. İkinci el değerlemesi bozulunca sıfır satışları düşüyor bu sefer. E, çünkü kurumsallar alamıyor mesela. Kiralama şirketleri, leasing mesela Avrupa'da çok önemli bir e, satın alma yöntemidir. Leasing de alınamıyor. Leasing şirketleri çünkü bu sefer ikinci elde döndüremeyecekleri için o parayı e, onlar riskli olarak görüyorlar.
Karman çorman bir dünya yani.
Karman çorman.
Karman çorman bir dünya.
Karman çorman dünya haline geliyor.
Ama bu dünyayı bir sürü otomobil firması yüz yılda falan öğrendi.
Evet.
Tesla bunu yirmi yılda öğrenecek. Yani <laughs> o bunlar normal yani.
Zorluklar, zorluklar yaşanır.
Ha bu arada mesela B Y D gibi gerçekten kaliteli elektrikli otomobil üreten Çinliler için de aynı problem var. Şimdi B Y D Avrupa'ya fabrika kuruyor.
Tabii.
Bir ciddi bir yatırım yapıyor ve elektrikli otomobilden teşviği bir kaldırırlarsa o, orası da çok zorlanacak. Bunlar batmaz yani öyle bat, hemen pıt diye batacak şirketler değil bunlar.
Yok.
Öyle algılanmasın ama e, bugünkü şaşalı günlerini arar duruma gelirler.
Gelir. Olur. Olur yani ciddi anlamda sarsılabilirler.
Kolay değil. Çünkü yedekleri yok. Hani bir, bir tane de benzinli model çıkıp gene B Y D'nin var.
B Y D'nin var.
Plug-in hibritler falan var.
Var. B Y D'nin hatta ne zaman değil mi?
Ee, ama Tesla'nın yok.
Mart, Mayıs'ta Türkiye'de de satışa sunulacak.
Türkiye'de. Aynen öyle.
Evet.
Başka çaresi yok zaten.
Göreceğiz. Heyecanla bekliyorum ben de.
Aynen öyle. Ben de bekliyorum.
İlginç modellerden biri olabilir.
Ben de bekliyorum.
Ee, bir diğer konu da Volvo dizel üretimi bıraktı.
Evet.
<laughs> Bu kadar.
Son, son X C doksanda kullandıkları banttan çıkardıklarını müzeye götürdüler.
Evet.
Artık dizel üretmeyecekler.
Dizel üretmeyeceklermiş artık.
Yani bu, bu çok şaşırtıcı değil açık söylemek gerekirse. Ee, ama benzin üretmeye devam ediyorlar.
Benzin üretmeye devam ediyorlar. Bir de e, tabii şimdi dizel motorun ömrü zaten hiç yok. Artık bunu kabul etmek lazım.
Yok.
Çünkü o partikül emisyonları vesaireler vesaire derken pahalandı zaten dizeller, yüksek yakıt tüketmeye başladı. Ama e, Ocak ayında mıydı, geçen Aralık'ta mıydı? Almanya'da dizel satışları sıçrama yaptı.
Yükseldi. Yükseldi. Yükseldi.
<laughs> Yani o verilen teşvikler bittikten sonra dizellerde bir sıçrama oldu.
Normal. Normal.
Yani dizelin hala belki potansiyeli bile olabilir. Bilmiyorum. Bunları da göreceğiz.
Mümkün. Zaman gösterecek.
Göreceğiz hep beraber. E, durumlar böyle. Var mı eklemek istediğim şey lütfen?
Yok, bu kadar.
O zaman bizden bu seferlik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşça kalın.